Arkadaşlar tekrardan merhaba. Son videomuz beş yüz izlenmiş. Hiç video çekmeyen bir YouTube kanalından daha ilerideyiz. Bugün Bursa Botanik Park'tayız. Mondial Roadboy için videolarımız devam ediyor. Deneyimlerimiz devam edecek. Bugün buralarda biraz turlayacağız. Sizler için video çekeceğim. Bu arada olduğum yer, şu anda bulunduğum yer çok güzel. Bakın size de göstereyim biraz. Kuş seslerine bakın. Duyuluyor mu bilmiyorum. Burası Botanik Park. Bana selesi biraz sert geldi. Uzun kullanımda biraz kötü oluyor. Konfor sele alacağım. Ekrana telefonu bağlayamıyordum en son. Bağladım. Yansıtabiliyorum. Yalnız bu kendi navigasyon uygulaması var. Onu yapamadım. Galiba bir sıkıntı var. Bir kod veriyor çünkü orada, anlayamadım. Eğer bunu yapabilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Ben de yaparım. Bağlanamadım kendi navigasyonumdan. Bunun altına bir tane müzik koyacağım. Eğer telif yemezsek ayarlamaya çalışacağım. Bir tane GoPro şart oldu.
Burası da bisiklet kiralanan yerler. Evlenenlerin hepsi buraya geliyor bu arada çekime. Çok güzel kareler çıkıyor burada. Evet, burası Bursa. Hatta Instagram'a bir tane story çekeyim ya. Hikaye atayım burada. Bunlar da su kaplumbağaları. Bunlar da su kaplumbağaları. Ve şu an Mudanya'dayız. Denize çıkan sokaklar. Bugünkü Bursa gezimiz. Bu video böyle kısa bir video olsun. Bu arada bakın evleniyorlar. Çekimlere buraya geliniyor Bursa'da. Şimdilik videomuzdan bu kadar. Merak edilen şeyler varsa yazın. Muhtemelen bayramda motoru Erdek'e götüreceğim yazda. Orada da videolar gelir. Kendinize iyi bakın.